Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir analizde karşınızdayız. Yine çok özel haberlerle, bomba itiraflarla sizlerleyiz. Öncelikle sizden ricamız kanalımıza abone olup bildirimleri açalım lütfen. Eğer ki siz de Hızır ve Ceylan aşkını destekliyorsanız like atalım. Hızır ve Bahar aşkını destekliyorsanız yorum atalım. İyi seyirler. Hızır ve Ceylan ayrılıyor mu? Hızır gerçekten Bahar'a aşık mı oldu? Haşmet Emine'den neden hemen boşandı? Alparslan ile Hızır karşı karşıya mı geliyor? Ömür ve İlyas aşkı bitiyor mu? Doğan Baba diziye veda mı ediyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle arkadaşlar, Doğan Baba karakteriyle diziye hayat veren Ali Sürmen abimiz geçen haftalarda geçirdiği beyin kanaması sonucu bir süre bizimle olamayacaktır. Sağlık durumu şimdilik gayet iyi durumdadır. Umarız tez zamanda sağlığına kavuşur ve setlere geri döner. Kendisine Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Alparslan kimsesizlerin ve Ünal'ın bıraktığı gücü kullanmaya karar veriyor. Üstüne bir de istihbaratın gücünü arkasına alınca ne Masa ne de Korkmazlar Alparslan'ın karşısında duramayacaklar. Alparslan yaptığı bu hamleyle amcasıyla arasını iyice açacaktır ve dönüşü olmayan bir yola girecektir Alparslan. Emine ve Haşmet'in boşanması herkesi şoke edecektir. Haşmet'in bu kadar kesin karar vermesi hem Emine'yi hem de Çakırbeyli ailesini çok şaşırtacaktır. Pire için yorgan yakmak bu olsa gerek. Haşmet'in Emine'den bu kadar çabuk boşanması herkesin kafasını karıştıracaktır. Haşmet buna güvensizlik dese de kimseyi inandıramayacaktır. İlyas ve Ömür aşkında fırtınalı günler yaşanıyor. Ömür'ün İlyas'a tavrı gün geçtikçe çoğalıyor. İlyas kendini savunmak bir yana Ömür'e bir açıklama yapma gereği bile duymuyor. Ne yazık ki bu durum Ömür'ü iyice kızdırıyor. Alparslan'ın masadan ayrılması hiçbir şey yapmayacağı anlamına gelmiyor. Devlet bağlantıları hala devam eden Alparslan yine tek başına masaya destek vermeye devam edecektir. Ancak bu sefer çok farklı. Devlet görevinde daha aktif olacaktır Alparslan. Ceylan, Bahar'ın Hızır'dan hoşlandığını anlayacaktır ve bununla ilgili kendince önlem alacaktır. Ancak aldığı tedbirler pek işe yaramayacaktır. Aksine Hızır'ı Bahar'a daha da yaklaştıracaktır. Hızır Bahar'a ilk adımı Bahar'ın ikinci kez hayatını kurtararak atacaktır. Alparslan'ın kendi ekibini kurması Hızır ve Masa'yı karşı karşıya getirecektir. Masa Hızır'dan bununla ilgili önlemler almasını istese de Hızır bu konuda pek bir şey yapamayacaktır. Alparslan'ın elinde bulundurduğu güç Hızır'ın da Masa'nın da buna karşı koyabileceği bir güç değildir. Bahar ve Hızır arasında bir yakınlık mı başlıyor? Hızır'ın Bahar'a karşı bu kadar yumuşak olması yeni bir aşkın habercisi midir? Ceylan'la uzun zamandır bir yakınlık kuramayan Hızır belli ki aradığı aşkı kendisini vuranda bulacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.